Merhaba arkadaşlar. Bugün ankilozan spondilit hastalığım hakkında ikinci bir video çekmeye karar verdim. Daha önce çektiğim video 11.000 izlendi şu an YouTube'da. Ve açıkçası biraz daha dolu olduğum bazı konular var. Videonun da ilgi çekici olması için başlık kısmına Humira, Enbrel tarzı iğnelerin de ismini yazacağım. TNF diye bahsettiğim şeyler bunlardı. Arkadaşlar, önceki videomu izlemeyenler için kısa bir özet geçeyim. Ben Endol ilacımı kullanmıyorum. Beslenme ve egzersizle bu hastalığı atlatmaya çalışıyorum diyeyim ya da bu hastalıkla yaşamaya çalışıyorum. Ağrıları idare edilebilir şekilde yönetiyorum. Çok fazla ağrımda olmuyor. Her zaman ağrımda olmuyor açıkçası. Endol ilacından sonra başka bir doktor da bana R ile başlayan bir ilaç yazmıştı. Ramicit mi, Racital mi tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Onu da bir iki defa kullandım. Belki bir haftayı bulmuştur ama ondan da vazgeçtim. Şimdi arkadaşlar son zamanlarda belki siz de görüyorsunuzdur. Hamit Özçelik diye su orucu tavsiye eden bir doktor var. Bir de Oytun Hoca canlı yayın yapıyorlar Instagram'da. Bunları da dinliyorum. Yani ezber bozan söylemleri var. Kısacası uzun lafın kısası arkadaşlar. Bizim hastalığımız bağırsak sağlığıyla doğrudan alakalı. Yağlanmayla, ne kadar yağlı olduğunuzla doğrudan alakalı. Benim dahil olduğum Facebook'ta da birkaç tane ankilozan spondilit ve hastalar grubu var. Ve burada tahammül edemediğim bir zihniyet var arkadaşlar. Bundan bahsedeyim. İnsanların şahsı hakkında bir şey diyemem. Sonuçta her insan kendi yolculuğudur, kendi hastalık serüvenidir, kendi fikir yolculuğudur. Farklı farklı yerlere ilerleyebilir. Belki ben de ileride bir ilaçtan yana olabilirim ya da iğnelerden yana olabilirim ama şu an ki halimde tahammül edemediğim zihniyet şu arkadaşlar. Genç bir arkadaş ya da orta yaşlı diyelim, fark etmez. Kendisi inisiyatif almadan, kendi hayat kalitesini artırmaya çalışmadan direkt doktorun verdiği ilaçları sorgusuz sualsiz kullanmaya başlıyor. Şimdi tabii ki eğer ağrınız dayanılmazsa, gününüzü yaşayamıyorsanız bu geçici olarak çözüm olabilir. Ama öncelikle kendinize şunu sormanız lazım. Benim yağ oranım fazla mı? Bir önceki videomda bahsetmiştim. Mesela benim boyum 1.70 ve 2'ye böldüğünüzde 85 ediyor. Benim bel çevrem şu an 85'ten daha az olmak zorunda arkadaşlar. Erkeklerde göbeğin en kalın yerinden ölçülüyor mezurayla. Kadınlarda daha farklı olabilir, tam bilmiyorum. Dolayısıyla ankilozan spondilit gruplarında şunu da görüyorum. Adam sigaradan vazgeçemem diyor. Alkolden vazgeçemem. Arkadaşlar, sizin böyle lüksleriniz, böyle bir seçeneğiniz yok.
Yani iğne kullanmaktan bahsediyorsunuz. İğneleri öven bir kitle de var. Yani iğnesiz bu hastalığın geçmeyeceğini söylüyorlar. Ama sonra bakıyorsunuz aylar sonra doktorun bu iğneyi bıraktı, diğer iğneye artık geçtik falan diyorlar. Yani arkadaşlar ankilozan spondilit ne kullanırsanız kullanın. İster ilaç olsun, ister iğne olsun. İsterse benim yaptığım gibi beslenme ve egzersizle baskılamaya çalışın. %100 iyileşmeyecek bir hastalık. Gene de mantıken düşünürseniz en işin zararsız hali benim tercih ettiğim yöntemdir diye düşünüyorum. Tabii ki bunu herkes uygulayamayabilir. Bazı insanlarda daha sert seyrediyor olabilir. Yani bu ilaç kesinlikle kullanmayın demiyorum. Ben de 6 ay, 1 yıl kullandım. Özellikle koşu sporu yaptığım dönemlerde artıyordu ve şu anki aklım olsa hiç de koşu sporuna başlamazdım. Bunu da söylemiş olayım. Dolayısıyla yani benim en çok kızdığım zihniyet, tekrar edeyim, herhangi bir inisiyatif almadan, kendi yaşam tarzına bakmadan, beslenmesine hiçbir çeki düzen vermeden bu haplara ve bu iğnelere sarılan insanlar. Arkadaşlar bunu yapmayın. Kendi bedeninize bunu yapmaya hakkınız olduğunu düşünmüyorum. Beslenme konusunda da geçen videodan sonra bayağı bir yol kat ettim. Ev yoğurdu yapmayı öğrendim. Her hafta yoğurt tüketiyorum. Hatta her gün ev yoğurdu tüketiyorum. Beyaz ekmek kesinlikle yemiyorum. Yağlı yemekleri de artık minimize etmeye başladım arkadaşlar. Ambalajlı gıdalar zaten hak getire. Yani bunu zaten kimsenin 2025 yılında yememesi gerekiyor. Yani artık öğrenci değilseniz, eğer belli bir gelir seviyeniz varsa öğrenci gibi beslenmeyi bırakın arkadaşlar. Yani Burger King'e gidip hamburger yemenin bir anlamı yok. Dışarıda beslenmenin de aslında çok bir anlamı yok. Yani dışarıdaki besinlerden zehirlenenler, yani pek çok haberde görüyoruz zaten. Uzun lafın kısası arkadaşlar, gerçekten öfke duyduğum bu insanlardan olmayın. Önce inisiyatif alın. Önce kendi hayatınıza bütüncül deniyor. Holistik bir metodla yaklaşın. Baktığınız çözüm alamıyorsunuz. O zaman ilaçlarınız ya da iğneleriniz ikinci hatta üçüncü seçenek olarak bulunsun. Ama buna bir şans verin. Ben de mesela aklımda şu an hacamat olmak var. Daha olmadım. Ya da sülük tedavisi bir defa denemek istiyorum. Yani önüme fırsat geldiğinde bunları da deneyeceğim. Şu an henüz böyle bir şey denemedim.
Şu anki durum bu arkadaşlar ve bisiklet sporuyla ilerliyorum. Yağ oranımı düşürmeye çalışıyorum. Şu an benim yağ oranım da fazla arkadaşlar. Kilom ne kadar 68-67 olsa da yağ oranım internette hesaplayabilirsiniz. Boynunuzu ölçüyorsunuz, belinizi ölçüyorsunuz. Benim yağ oranım %22. Ve bunu 18'e 17'ye indirirsem ağrılarımın daha da yok olacağını öngörüyorum. Yani sizin de bu zihniyette, bu mentalitede olmanızı temenni ederim. Herkese geçmiş olsun diyorum. Hoşça kalın.